Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an thumme istevâ ile's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvât ve huve bikulli şeyin alim. O yerde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra kendine has bir şekilde semaya yöneldi. Onu yedi kat olarak yaratıp düzenledi, tanzim etti. O her şeyi hakkıyla bilendir. Ey her şeyi gizli ve açığı bilen Rabbim, bizlerin kusurlarını, hatalarını, günahlarını affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hiçbir şey sana gizli kalmaz. Açıktan, gizliden yaptığımız günahları bilirsin, görürsün, haberdar olansın. Ya Rabbi, bizlere tövbe etmeyi, senin rızan için çalışmayı, yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Senin kudretin, kuvvetin, yücelerin yücesidir. Bizler de senin mülkünde bir damlayız. Ya Rabbi, mülkünden bizlere de ihsan eyle ya Rabbi. Bağışlanma ve senin verdiğin rızıklara şükredebilme nimetleriyle bizleri donat ya Rabbi. Dünyada verdiğin nimetlerden ahirette de bizleri nasipdar eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.